Merhaba arkadaşlar. Bugün size A2 5C'yi anlatacağım. 5C'de arkadaşlar dır, dir ekimiz var. Biz bu eki A1'de de gördük, hatırlıyor musunuz? Bence hatırlıyorsunuz ama tekrar hatırlatayım size. Biz A1'de arkadaşlar bunu zaman olarak gördük. Nasıl? Mesela ben 3 yıldır Mersin'deyim. 3 yıldan beri Mersin'deyim. İki anlamda da iki farklı gramerde de kullanabiliriz. Ama burada arkadaşlar biraz daha farklı. Bakalım şimdi arkadaşlar. Önce anlamlarımıza bakalım. Sonra nerede kullanırız ona bakalım. Bakalım bu zamanlardan ve isimlerden sonra kullanılır. Peki hangi zamanlar? Belirsiz geçmiş zaman, mış, yani mıştır diye kullanabiliriz. Çünkü fıstıkçı Şahap var. Gelecek zamandan sonra kullanırız. Acaktır diye kullanabiliriz. Şimdiki zamanda kullanabiliriz. Yordur. Ve isim ve sıfatlardan sonra kullanabiliriz. Mesela hastadır, okuldadır gibi. Peki biz bunu neden kullanırız? Yani biz arkadaşlar bunu anlamını kuvvetlendirmek için, kuvvetli yapmak için, güçlü yapmak için kullanırız ve anlamı pekiştiririz arkadaşlar. Biraz sonra örneklerime geçeceğim, acele etmeyin. Ve arkadaşlar tahmin anlamı vardır. Mesela ben annemi saat 11'de arıyorum. Çalıyor, çalıyor, çalıyor ama kimse açmıyor. Aa, galiba, belki annem uyuyordur diyebiliriz. Bakalım şimdi resmi dilde, yazılı metinlerde, ders kitaplarında, resmi dilde arkadaşlar kullanıyoruz. Yazılı metinlerinde, ders kitaplarında ve ansiklopedi gibi bilgi verme amaçlı metinlerde kullanılır. Peki nasıl? Mesela biz bir bilgiyi arkadaşlar, ansiklopedik bir bilgiyi ve tarihi ders kitaplarındaki tarihi bir bilgiyi değiştirme şansımız yok. Mesela işte Fatih Sultan Mehmet 1453'te İstanbul'u fethetmiştir getiriyoruz arkadaşlar. Bakalım sonra reklam, ilan verme veya duyuru yapma amaçlı kullanılır diyoruz. Peki burada nasıl? Mesela ben bir mağaza açıyorum ve o mağazayı ne zaman açacağım? Bunu herkese ilan edeceğim, herkese söyleyeceğim. Bir reklam hazırlıyorum ve diyorum ki mağazamız 25 Nisan 2020'de açılacaktır gibi kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi örneklerimize geçelim.
Evet arkadaşlar, birlikte yapalım. Ali bu saatte yani 11.30'da bence benim fikrim galiba uyuyordur. Bu arkadaşlar tahmin anlamında kullanıyoruz bu örneğimizi. Mersin'in tantunisi meşhurdur. Şimdi ben konuşuyorum mesela, ben konuşuyorum. İşte Mersin'in tantunisi meşhur. Ama ben yazılı metinlerde arkadaşlar dır, dir, dur, dürü eklemek zorundayım. Eklemeye mecburum. Bakalım üçüncü örneğimize. Mutfakta çok güzel, ah mis gibi koku geliyor. Allah'ım diyorum, annem yemek yapmıştır. Burada da arkadaşlar anlamı kuvvetlendiriyor. Bence yarın bize gelmeyecektir. Peki burada nasıl kullanacağız? Mesela ben arkadaşımı davet ettim. Bana kahve içmeye gelir misin? Arkadaşım 5 dakika düşündü. Acaba gelsem mi, gelmesem mi, geleyim mi, gelmeyeyim mi diye. Sonra ben tahmin ettim. Bence yarın bize gelmeyecektir. Ben %50 tahmin ediyorum diyorum. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Bu da arkadaşlar resmi olarak bu değişmez. Türkiye'nin daimi başkenti Ankara'dır ekliyorum. Ama konuşurken konuşuyorum mesela nasıl? Türkiye'nin başkenti Ankara yazıyorum bu şekilde. Bu saatte açık market var mıdır? Burada arkadaşlar soru şeklini de görebiliyoruz. Mesela uyuyor mudur? İşte yapmış mıdır? Gelecek midir? Bu şekilde kullanabilirsiniz. Nasıl kullanırız son cümlemizi? Mesela annem işte saat 12'de dedi ki kızım bana çekirdek alır mısın? Canım çok istiyor. Ah, düşünelim anne, bu saatte açık market var mıdır? Yani düşünmeye sevk ediyor size arkadaşlar. Tahmin olarak düşünüyoruz. Bu kadar arkadaşlar dır dir durdur gramerimiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. 5C'miz ve 5. ünitemiz bitti. 6. ünitede görüşürüz.